Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ürogenital sistem ve cinsiyet hormonları grubundan bir ilaç olan Gyno Travogen Ovül, altı yüz miligramlık bir adet eldiven ve bir adet ovül içeren karton ambalajlarda sunulmaktadır. İlacın etken maddesi izokonazol nitrattır. Gyno Travogen Ovül nedir, niçin kullanılır? Bu ilacın etken maddesi olan izokonazol, vajinal antiinfektif ilaçlar grubuna aittir ve dermatofitlere, maya ve maya benzeri mantarlara ve küf mantarlarına karşı etkilidir. Bu ilaç vajinanın mantar enfeksiyonlarında kullanılır. Gyno Travogen Ovül nasıl kullanılır? Bu ilaç tek doz olarak kullanılır. Ovül vajina içine derine itilmelidir. Bu uygulamanın akşam uykudan önce yatağa uzanarak yapılması en uygundur. Paketin içinden çıkan eldiven ovülü derine iterken kullanılmalıdır. Adet dönemi süresince tedavi yapılmamalıdır. Gyno Travogen ovülü kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar ise şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Hamilelik ve emzirme dönemlerinde bu ilacın kullanımında zararlı bir etki olduğu gösterilmemiştir. Ancak hamilelik ve emzirme dönemlerinde bu ilacı kullanmadan önce doktorunuza tedbiren danışmanız önerilir. Gyno Travogen ovülün kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Kaşıntı, yanma, kızarıklık ve su toplaması ilacın hafif yan etkileridir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.